Merhaba arkadaşlar. Bu akşam boğa burçları için Haziran ayı tarot açılımı yapacağız. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben de 10 tane kart seçeceğim. Bakalım sizi neler bekliyor. Çifter çifter geliyor kartlar. Başlıyoruz, hadi bakalım. Boğa burçları hırslı başlıyor Haziran ayına. Yani Mayıs ayı onlardan bir şeyleri almış götürmüş. Haziran ayına da böyle ben bu konuda hakkım, ben demeyeyim, bizim, benim bu konuda hakkım yenildi. Ben artık bu konuya el atıyorum diyecek ya. Hani boğa yavaştır, sabırlıdır, böyle zor harekete geçer ya. Haziran'da boğaya bir enerji geliyor. O böyle bir rehavetini atıyor. Yatağından kalkıyor ve rakiplerini elemeye başlayacak. Şöyle boğa burçları böyle kendinden aslında büyükleri dinler, saygı duyar. Aslında herkes böyledir de boğalar daha geleneksel ve daha böyle ailesine bağlı, daha itaat eden insanlardır. Ailesindeki otorite figürünü daha çok dinliyor, daha çok imparatoriçe çıktı, daha çok kadın figürünü, hayatındaki kadın figürünü daha çok dinliyor ve biraz da onun sözüyle hareket etmeye başlıyor. Yani bu hırsı ona veren o. Hani iyi mi kötü mü yönlendirdi göreceğiz. Bakacağız. <laughs> Ya ben aslında geçen ay baktığımda boğaları iyi görmüştüm ama sizin o iç sıkıntınız bitmemiş herhalde. Bir uykularınızın kaçma durumu devam ediyor. Ediyormuş. Mayıs'ın sonuna kadar böyle devam edecekmiş ama dedim de bakın ben kart açtıkça işler daha da değişiyor.
Siz bir türlü o geçmişte yaşadığınız o hayal kırıklıklarının, o size yapılan yanlışların, o sizde bırakılan travmaların etkisini kalbinizden, içinizden atamıyorsunuz boğalar. Yani diyorsunuz ki hayata döneceğim, tekrardan başlayacağım. Bir türlü böyle o geçmişteki izler bir türlü bitmiyor sizin için. Yeni bir sayfa açamıyorsunuz. Dur bakalım neler olacak. Ya şu geçmiş takıntınızı bırakın boğalar ya. Niye böyle? Yorumlarda yazın niye böyle yani? Bu geçmiş takıntısı niye? Evet bakın. Hayat Haziran ayında sizden yana. Yani para üçlüsü açar bakarsınız yorumlarına kartın. Hayat size zaten böyle bütün olanaklarını sunacak Haziran ayında. Görmek sizin elinizde. Şan, şöhret, bilinirlik vurgusu yapıyor. Bunu sadece niye böyle tutuk tutuk anlatıyorum biliyor musunuz? Böyle sanki bunu değerlendiremeyeceksiniz de fırsatı kaçıracakmışsınız gibi hissediyorum. Bunu yapmayın. Bakın bu video size uyarı mahiyetinde olsun. Bunu yapmayın. Evet güzel, siz zaten arkadaşlarınızı tuttuğunuz yakın çevrenizi dinlersiniz. Ve etrafınızı dinleyin. Bu ay Haziran ayında etrafınızı dinleyin, olur mu? O zaten bu konuda sizi destekleyecek. Evet bakın yine arkadaş, arkadaş, arkadaş. <laughs> Evet bu ay sizi çok hırslı görüyorum. O sakinliğiniz bitiyor. Atağa geçiyorsunuz boğalar. Ya ben bu hayattan istediğimi alacağım diyeceğiniz bir ay olacak bu ay. Ya korkularınız bu kadar hırslı davranırsam, bakın bak şunlar, hırslı davranırsam acaba ne olur? Hani etrafım dağılır mı ne olur ama yalnız kalır mıyım korkusu geliyor size. Bakın hayır, hiç de öyle değil. Hiç de öyle değil. Bu buradaydı. 9. kart kısmında çıktı bu. Yani yalnız kalır mıyım? Bu kadar fevri, bu kadar tamam evet yapayım hani saldırayım modunda olunca etrafım dağılır mı diyorsunuz ama hayır, hayır ya, hayır. Bakın şey diyor kartlar, sonuç kartı da şey çıktı. Etrafındakini gör, at gözlüklerini at. Ya lütfen şu algını bir aç diyor kartlar. Algını açarsan eğer gerçekten istediğini alacaksın.